Çıkma teklifleri geri gelsin. Burcu sen de yürüyen kamu spotu gibisin ya. Neredeyse ölüyorduk ama bu çok romantik. Ben Kerem'e kız vermezdim. Aşka maşka gerek yok zaten. Herkes otursun sınavına çalışsın. Alo, polis. Yepyeni bir Aşk 101 bölümüne hoş geldiniz. Yorumları okudum. İkinci sezon ilk sezon kadar sarmıyor gerçekten. Ama bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Twitter'a giremez oldum zaten spoiler almamak için. O yüzden bu seriyi bir an önce bitirmeye niyetliyim. Kameramın şarjı dayandığı sürece diyelim. <laughs> Smitten Elif is devastated by a misunderstanding with Osman. Kerem encourages Eda to pursue her art. Kemal takes Sinan under his wing. Peki. Videoyu beğenin, yorum atın, abone olun. Hadi başlayalım.
Ben değilim ki ya. Tamam. Tamam sakin ol. İyi bir şey için yaptım.
Niye kendi kendine konuşuyorsun lan?
Değilim kendimden. Senin bu jilet gibi keskin tavrından.
Jilet gibi keskin tavrından.
Korkutuyorsun beni Kemal. Hiçbir yere koyamıyorum seni.
Kimse böyle konuşmaz.
Hiçbirinizin birbirinizden farkı yok çünkü.
Elitistliğinizi bir kenara bırakın diyor yani. Evet Burcu, senin şeyin şu anda yapmaya çalıştığın şeyin ana hikayeyle pek bir alakası olduğunu düşünmüyorum.
A'lar, B'ler, C'ler, akıllılar, aptallar, gerizekalılar. Hepsini bir kapta toplamış.
Gerizekalı da demesek iyi olur. Bir şey söylemek istiyorum.
Çok çalıştım.
Ortak ders yapmanın, deminden beri onu düşünüyorum. Ortak ders ayarlaması çok olası değil ki. Hani çünkü üniversitedeki gibi şey değil ki. Derslerin belli saatleri oluyor. Öğrenciler işte atıyorum o sınıftan diğer sınıfa, bir bölümden başka bir fakülteye falan gidiyor gibi bir şey yok ki. Yani her sınıfın zaten ders programında atıyorum pazartesi günü işte 2 saat edebiyat varsa diğerlerinde atıyorum salı günü 8.40'ında edebiyat var ve o ilk sınıfın işte salı günkü sabah dersi dolu oluyor. Hani nasıl ayarlayıp bütün bu işte geri zekalıları, yok çok zekileri, yok ortaları falan filan birleştirmiş olabilirsin ki böyle bunu rehberlik saatinde falan yapabilirsin anca.
Çok seviyorsun değil mi sen de piyanoyu?
Piyanodan daha çok sevdiğim bir şey var.
Çok. Sanki onun avucunun içindeyim.
Öylesin.
Ve bir sıksa avucunu öldürebilir beni.
Öyle bu arada Osman yapar.
Bir tane bile yesen anafilaktik şok. Sonra dosdoğru hastaneye.
Ha bir de alerjisi mi var fındığa?
Kendimi öldürmek mi istiyorsun?
Baba dur, dur, dur.
Nereye?
Kendim için değil.
Oha güzel ya. Aa bunu beğendim. Bak bu hoşuma gitti. Çünkü atıyorum <laughs> kız şimdi o çocuğa fındık çıkarmış. Ama kendi alerjisi var fındığa. Osman da sürekli fındık yiyor. <laughs> Çok ucuz ama yani yine de değişik bir olmuş.
Arkadaşım için.
Güzel olmuş.
Ben
Galiba ekildim, 10 dakika mısır yedim. Kola içtim.
Ha Hakan abi geldi mi çocuklar hastaneye?
Önüne geçtim.
Ne zaman
Aa, süper lan kaynaşmışlar sonunda.
Aynen bayağı <laughs> kaynaşmışlar ya, sorma. Ya bu arada ben de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Elif hoşlanıyor olabilir de Osman Elif'e hiçbir şey borçlu değil ki. Biri size iyi davranıyor ya da hoşlanıyor diye karşılık vermek zorunda değilsiniz yani.
Ben Osman'a anlattım. Ben
Hani neyse bu konuda <laughs> fazla konuşmak istemiyorum. Çok personal.
Sana inanan, destekleyen insanlar var.
Öyle tabii.
O nasıl bir şey? <laughs>
Bir daha böyle bir çıkış yapmayacağınıza söz verdiğinizi varsayıyorum.
Yok. Söz veremem hocam.
Bu kız da kariyerinden falan olacak. İki öğrenci şey olsun diye ya. Kaldı mı böyle öğretmenler? Benim hiç karşıma çıkmadılar çünkü.
Ne demeye çalışıyorsun Billur? Hadi acelem var.
Bir şey demeye çalışmıyorum. Sadece kadın dayanışması.
Aksine alkışlarım, yanında olurum.
Ne güzel lafı ağzına tıktı Refik'in ya. Harika.
Bu güzel, bu mukaddes yuvamız için sayın.
Necdet. Takla atmaktan nefret ediyordum <laughs> beden eğitimi dersinde bu arada. Daha doğrusu çok seviyordum. Ama ters takla atarken bir keresinde boynumu ters... Story time. Ortaokuldayız ama galiba, lisede değiliz. Neyse takla atıyoruz işte. Normal düz takla işte, yan takla bilmem ne, böyle bir ayaklarını koyuyordun, elini koyuyordun, bir şeyler bir şeyler. Ben bir keresinde ters takla atacağım sırada boynumu geri çekmemiş miyim? Kafamı fazla mı ittirmişim? Öyle bir şey. Boynum şuradan bir çıt etti, tamam mı? Çıt, çıt etmesiyle birlikte ben kaldım zaten, böyle yere yığıldım. <laughs> Kaldırım, hoca diyor ki tamam tamam hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Benim boynum böyle. Ben kafamı indiremiyorum. Ben böyle gezdim. Bütün bir öğleden sonra <laughs> böyle gezdim. Hocaya gittim. Beden hocası zaten salmadı. Hala beden eğitimi dersi devam etti. Sonra çıktım oradan, matematik mi vardı? Öyle bir şey vardı. O gün cuma günüydü. Bayrak töreninde falan da böyle söylüyorum. Hani korkma. <laughs> Sonra eve gittim, yattım, geçti. Ama yine de bayağı böyle böyle kaldım. Hatta sol tarafı şöyle. <laughs> Bunu neden anlattım öyle? Ne güzel. Bunlar da date'e çıkıyorlar böyle. Beraber ödev yapıyorlar falan.
Gel.
Kerem hayatında ilk defa iyi bir şey yapmaya çalışıyor başka biri için. Bir dakika, nasıl yani?
Senin çevren ben olacağım. Ben sana inanıyorum. Her sabah seni buraya...
Sinan'ın zaten bir father figürüne ihtiyacı var hayatında. Büyük ihtimalle Kemal de o rolü üstlenecek hani sezonun geri kalanını. Sinan'a üzülmem için her şeyi yapıyorlar. Ve başarıyorlar da galiba biraz arkadaşlar.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyiyim ben de bak.
Çok güzel çizmişsin.
Emekçinin elleri.
Geç geç.
Ne kadar tatlısınız ya. Birden bir sempatik olmaya başladınız. Hayırdır?
Let's go.
Oyuncu olarak olmasa da lige geri dönmek. Nasıl bir zamanlamadan bahsediyoruz?
Aklını çeldiler.
Abi henüz belli değil ama çok yakında arayacaklar.
Burcu'yu nasıl bırakacaksın Kemal? O çocukları nasıl bırakacaksın? Sinan'ı nasıl bırakacaksın? Yazıklar olsun.
Desem olmaz mı? Hı?
Olmaz.
Tamam, çok yapış yapışsanız <laughs> yeter ya.
Bizim olsun.
Yoldan çıkartma.
İki bölümdür dizide sürekli Eda ile Kerem'in montajını izliyoruz. Böyle bir aşık olma montajlarını izliyoruz. İşte motosiklette yok, burada, başka bir yerde falan. Ne yapmaya çalışıyorsun Netflix?
Aferin Elif. Eminim bu ödeve katkın arkadaşınınkinden daha fazladır. Keyifle değerlendireceğim.
Let's go.
Biliyorum ama bence tek bir çocuğun bile hayatını değiştirmeye değer.
Burcu sen de yürüyen kamu spotu gibisin ya. Yemin ederim ya. Yine de sevgiline de uzaklaştırma vermezsin bu arada. Ya da sevdiğinle her neyse. Sanırım biraz fazla ileri gittin Kemal. Bunu nasıl düzeltebilirsin bilmiyorum.
Ulan Necdet.
Tek bir adamın lafıyla böyle şey mi olur ya? Müfettiş de bakmıyorlar mı hesap kitaba? Kim uğraşıyormuş bunlarla? Kaydını kim tutmuş? Banka verileri tutuyor mu? Söyledi diye atıyorlar mı?
Ama iyi oldu. Çünkü ben senden çok ümitliydim. Hiç boşuna ümitlenmeyeyim.
Yani böyle bir konuşma gerekiyordu ama. Çünkü işi ciddiye alman gerekiyor Alina Boz. Kan, ter ve gözyaşı dökeceksin ki başarılı olabil. Öyle böyle olmuyor. Biz hala 3. bölümde miyiz? Aman tanrım.
Sana yazık olacak.
Bir şey diyeceğim, ara verelim falan da bu arada en azından. Hani de ki sınav senesinde çünkü atıyorum gerçekten onunla uğraşman lazım. İşte YKS bilmem ne hepimiz biliyoruz. Ve gerçekten dikkatinin çok da dağılmaması gerekiyor. Ve bir sevgili de dikkatini dağıtan en büyük şey olabilir. O yüzden mesela Kerem dese ki Eda ara verelim, sınava çalışalım, sonra bakarız. Devam etmek istiyorsak ederiz. Ama böyle dramatik ya işte biz iyi değiliz, ben sana iyi gelmiyorum, ben bir bok olamayacağım, sen bir bok olamayacağım falan. Abi aşka maşka gerek yok zaten. Herkes otursun sınavına çalışsın. Ne bu böyle? Artık biraz sakinleyelim. Papatya çayımı aldım. 4. bölüm.
Annem.
Ha şeyli telefon. <laughs> Kablolu telefon. <laughs> Çok heyecanlandım. Işık merhaba. Çok gözükmüyorsun ya bu aralar.
Bitti, her şey bitti Sinan!
Biri de demiyor mu bu kızı açıktan bitirirsin sınava yine girersin diye. Direkt örgün eğitimden uzaklaştırmış olmuyorsun ki yani oluyorsun da. Liseyi bitirebilirsin hala.
Yüzünü görmek istemiyorum senin.
Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Sinan istemiyorum, git.
Ne çıkmasan iyi edersin.
Işık. Eda bir siktir git ya.
<laughs>
Ne yapabilirsin? Sinan bırak.
Kızım ne bağırdın?
Hiçbirinizin suratını görmek istemiyorum. Çıkın hayatımdan.
Suratını bile görmek istemiyorum.
Çıkmıyoruz, gel buraya. Sinan. Çık. Sinan. Sinan.
Herkes çok gergin. Biraz papatya çayı için.
Sinan hadi kardeşim. Hadi.
Siktirin gidin be. <laughs> Bu sezon hiç 90'lar gibi değil bu arada ya. Kıyafetler falan. Ben zaten geçen sezon da aynı şeyin muhabbetini yapmıştım. Hani hiç benzemiyor falan diye. Bu sezon direkt hiç değil yani. Hani günümüz, bildiğin günümüz. Aşk 101 günümüzde geçseydi Alina Boz TikTok dansçısı olurdu. Haklıyım.
Gitsenize oğlum.
Orada gözyaşları yok. Beni kandıramazsın Sinan. <laughs> Ağlamıyorsun. İşte gerçek dostluk be. İşte aşk 101.
Sorun olur mu? Hiç olmaz.
Kocaman apartmanım var zaten öğretmen maaşıyla. Hiç sorun olmaz. Tamam işte anne, baba, Sinan da çocuk. Ne problem nedir? Burada problem nedir?
Senin ne işin var?
Böyle gül gibi yaşayıp gidersiniz.
Dinliyorum Kemal.
Neyi? Sen geldin konuşmaya, dinliyorum Kemal. Ay Burcu sen bu sezon gerçekten dayanılmazsın ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Haklısın. Haklısın gerçekten benim burada ne işim var?
Burcu geldi. Hiçbir şey konuşmadılar. Burcu sahneden ayrıldı. Bunu neden yazdın? Bunu senaryoya neden koydunuz? Neyi şey yapıyor? İlerletiyor. Neyi ilerletiyor? Aralarındaki ilişkiyi ilerletmiyor. Ana konumuzu ilerletmiyor. Refik, Necdet bilmem neyi de ilerletmiyor.
O zaman ben bize şarap açıyorum.
Mesela neden lise öğrencinle sen nasıl bir öğretmensin Burcu ya? Yani bayağı cool bir öğretmensin falan da sonuç olarak underage drinking. Zaten bunlar sizin evinize gelip duruyorlar öğrencileriniz yani. 17, 16, 17 yaşındaki insanlar. Hadi beraber şarap içelim baş başa. <laughs> İşte 90'larda belki böyle olabilir. 2021'de olamaz.
Benim ne işim var Burcu'yla der diye mi korkuyorsun? Yani aslında kendine inanmadığın için mi oluyor bütün bunlar?
Evet.
Hadi artık sıra sende. Kendine inan birazcık. Ha, bu ne mıymıntılık böyle? Adam haklı yani, kusura bakma da.
Teşekkür ederim ya. Alina Boz.
Yok, unutmuşum. Ne oldu sana ya?
Hayır, ne oldu sana? Ya siktir. Ya öyle bir şey mi var ya? <laughs> Silmiş fındığı. Artık sadece Elif var.
Aristoteles'e Aristo denmesinden hiç hoşlanmam biliyorsunuz.
Felsefeci mi bu? Evet, anlıyorum, şu an her şey daha netleşti.
Senin önünde hiçbir şey duramaz. Bu şekilde devam ediyorsun. Tamam mı?
Ama kız tabii içinde fırtınalar kopuyor. Aşkından ölüp bitiyor.
Salata alırım anne.
Kerem çok korkunçsun ya. Uzak dur. Arakçı ayıp sana.
Bir şey bulamıyoruz. Bunda da bir haller zaten.
Osman aşık oldu.
Düşünüyoruz.
Bu kadar kötü olamaz. Osman bul bir şey.
<laughs> Osman bu şey.
Ulan ne kadar çaresiz bir bilsen. Neyse senlik değil zaten.
Karmaşık sinyaller veriyorsun bana Osman. Arkadaşlar sarmıyor ya. Bu dizi sarmıyor bu arada. Vallahi eğer video çekmiyor olsaydım izlemezdim herhalde yani. Arkada arkada açardım, öyle izlerdim yani. İşte siz buna değersiniz.
Bence buna bir şans daha.
Bana bakıyor mu? Benimle ilgileniyor mu? Böyle bir suçsuz.
Doğru, evet.
Bugün pazar.
Dünyada olup bitenle hiçbir alakan yok.
Annem baban da mı demedi evden çıkarken oğlum bugün okul yok nereye gidiyorsun diye.
Benimle alakalı olmayan her...
Necdet gibi konuştun yalnız.
Bana şaka yapma. Uzak dur.
Tamam yani beraber değilsiniz de kızın ağzına sıçmana da <laughs> gerek yoktu Kerem.
Düşündü diye kendinizi yırtarsınız sonra. Ben gidiyorum.
Lan Sinan başlama be yine. Ya hay amına koyayım ya. Ben gidiyorum. Ne yaparsanız yapın.
Herkes de gitsin anasını satayım. Aa! Siktirin gidin be. <laughs>
Kerem, sen insanların sandığından çok daha akıllı birisin. Farkında mısın?
Ve çok da iyi kalpli. Bence sen harika bir adam olacaksın.
Değilsin. Değilsin, değilsin. Kesinlikle akıllı da değilsin <laughs> pek. Eğer bu çocuğa bak bir önceki sahnede dediler ya işte üniversite sınavına girmeyeceğim zaten ben umutsuzum da bilmem ne. Burada da akıllı diyorlar. Eğer bu çocuğa böyle bir ilk 1000 falan yaptırırlarsa üniversite sınavında ben şuradan kalkar giderim. Finalde ya da bir sonraki bölümde artık ne zamansa, çünkü belli ki sınava girecekler. Eğer öyle bir şey yaparlarsa bu senaristlerim ben neyse. O öyle yapmazlar herhalde. Belki başka bir şey yaparlar, bilmiyorum.
Normal çağırırsın gelirim. Sonra dönerim.
Sinan, insanları kendinden uzaklaştırma. Zaten kimse yok. Ailen de seni sevmiyor. Ne boktan bir... Allah'ım şu dizide sevdiğim tek bir karakter yok. Işık'ı seviyordum biliyorsunuz. Burcu'yu seviyordum. Osman'ı fena değil. Severdim yani kendisini. Üçü de onlar da gidince kimse kalmadı.
Yazık. Sen uğraş dur. Ama boşuna zaman kaybediyorsun benden söylemesi.
Biraz daha yakın durursan eğer böyle sexual harassment davası açacağım sana. Workplace'te inappropriate davranışlar sergiliyorsun. Alo, polis.
Dertleşmek falan istedi. Öyle yani. Benden bu istedi. Sorry.
Sorry. <laughs>
Anladım.
Burcu ya senaristler, of senaristler gerçekten yani çok mu sıkıldınız? Yani silah zoruyla mı yazdırdılar size? Bu kadar basit bir hani Hikayenin ilerlemesi için koyabileceğiniz en basit şey birinin başkasına onun sevdiğinin aldattığını söylemesi. Yani Burcu da buna direkt inanıyor. Hani ah anladım, aman tanrım bir de ya yürü git. Vallahi ya. Biz bir şeyler yaşadık. Lan sen de o zaman şey yapsaydın. Kadın dayanışmasını <laughs> bilmem ne yapmasaydın ne demek ya? Hadi o yaptı, öküz o. Sen <laughs> ay Allah'ım ya.
Yani ortada hiçbir şey yokken, Kemal senin yüzüne bile bakmıyorken nasıl bir özgüven bu ya? Ya ama bravo. Bravo, gerçekten takdir ettim. Ya ben şu kadarcık olamadım çünkü.
Allah'tan fark etti, tamam. Teşekkür ederim. Bütün söylediklerimi geri alıyorum. Hepsini almıyorum. Bir kısmını geri alıyorum. En azından Sinan'ın köpeği sordu da böyle bir şey olmayacağını anladı. Teşekkür ederim.
Hayır, bu adam benim. Umudunu kessen iyi olur.
Bu adam benim. Adam senin de okuldan ayrılıyor. Hey hey.
Ama eğer çalışmazsa da sorun etmeyin, tamam mı? Yani ben sonuçta eylememenin sorumluluğunu alıyorum.
Aynen, ışık dün almıyordun şimdi mi alıyorsun ya?
Olduracağız, olduracağız. Hatta oldurduk bile lan.
Tamamdır, bitti bu iş.
Hop.
Ya hepsinin böyle couple couple olması hoşuma gitmiyor ya. Hiç gerçekçi değil bu arada.
Sinan.
Sadece arkadaş da olabilirlerdi yani.
Ben neden bu kadar dalgalandım bilmiyorum ama bildiğim tek şey şu an seninle olmak istediğim.
Pek iyi bir zaman değil ya. Billur içeride. Ne yapsak, bir bölüm daha mı izlesek ya? Ben bir kamera şarja takayım.
Yani
<laughs> Bu setting'e de böyle girmek.
Ne istiyorsun? Ne diyeyim sana?
Ya kız 2 dakika bad bitch moment yaşayacaktı. Onun da içine sıçtınız. Gene ağlattınız. Eblek eblek bakınıyor. Senin iyiliğin için şöyle olur. Bence gitmelisin. Burcu, you deserve better ya. Vallahi you deserve better writers. Yemin ediyorum.
Bu dünya, okul seni ilgilendirmiyor ve ben sırf benim için amaçlarından, arzularından vazgeçmeni isteyemem.
Doğru. Good point bu arada.
Sen bilirsin.
Ben bilirim, evet.
Yani bir önceki bölümde sen ona trip attın. O yüzden bu kız da şu an sana trip atabilir. Tamamen justified bir durum.
Haklı. Kız evi naz evi yapacak tabii. Tabii. Tabii yapacak.
Anne! Ulan! <laughs>
İstersen Emre ile Amerika'ya gittiğinde şey oku. Yani resim, grafik. Ne istiyorsan işte.
Ben sana sevgini şu
Anne ben senin kızınım ya. Nasıl böyle şey yapıyorsun ya? Hayır istemiyorum diyorum, hala ısrar ediyorsun. Gerçi benim de bir aklım çelindi şimdi. Amerika'ya git, git oku diyorlar. <laughs> Ya evleniriz ya, ne olacak, sonra boşanamıyor muyuz? <laughs> Bunlar kapılı olsa ya. Vallahi. En çok vakti bunlar beraber geçiriyorlar. Dedesi ölünce bile bununla sohbet etti. Bazen İstanbul reklam filmi izliyormuşum gibi geliyor. Kasa kasa muz da vallahi yok artık ya. Bunu okula. <laughs>
Neyse ben gidiyorum.
Nereye be?
İşim var, hadi eyvallah.
Fındık yemedi diye mi? Yani sınav senesindesiniz, bu kadar boş vaktiniz var. Gerçi Işık evde çalışıyordur herhalde. Işıkçım senden çok iyi şeyler bekliyorum.
Sen anladın benim ne demek istediğimi. Hadi kapatıyorum şimdi, görüşürüz.
Yani demek ki you guys are not meant to be. Beraber olmak zorunda değilsiniz. Birbiriniz için yaratılmamışsınız. Sen fındıktan vazgeçemiyorsun. <laughs> Şimdi siz öpüşemezsiniz de ha. Fındık, çünkü bu sürekli fındık yiyor. Öbürü.
Tamam sınav var evet ama hayat da var. Onu da kaçırmamak gerekiyor değil mi? O yüzden evet kitap mitap şart. Bugün
Bu arada benim de böyle bir hocam vardı. Şimdi iki tarafı da var bu argümanın. Bir taraftan katılıyorum çünkü zaten sürekli ders çalışıyor oluyorsun sınav senende eğer iyi bir şeyler yapmak istiyorsan. Ve arada böyle çerezlik şeylere ihtiyaç var. Ama bir de bunu çok ileri götüren şeyler var. Mesela benim edebiyat hocam mı? Edebiyat hocam. Biz sayısal olmamıza rağmen sayısal şeylerin bütün sınıflar işte bir sürü sınıfa da kitap okutuyordu. İşte bir sürü yazar ezberletiyordu. Ne bileyim bunun özetlerini çıkartıyordu. Bunun hakkında konuşturuyordu. Sunum hazırlatıyordu falan filan. Bir sürü çok uğraştırıyordu ve inanın 12. sınıfta bunu yapmak istemiyorsunuz. Ama Burcu herhalde buraya bu kadar ileri taşımayacak diye düşünüyorum. O yüzden okey yani. Hani arada böyle felsefe dersine falan girip kafa dinlemek okey bence. 12. sınıfta da. Konuştuğu şey, rehberlik öğretmeniniz konuştu.
Mutluluğun iyi edemeyeceğini iyileştirebilecek bir ilaç yoktur diyor bir de kitapta.
Mutluluk.
Vay vay Kemal. Kemal büyük adam oldu. Bir de aşk çok güçlü bir kelime arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani <laughs> yorumlarda belirtebilirsiniz tabii ki de. Aşk hani özellikle lisedeyken mesela tamam belki birine ilgi duyarsın ama aşk üzerine hadi derin sohbetlere girelim. İşte aşk şöyledir, aşk böyledir, aşk birden ne olduğunu anlamazsın, birden seni çarpar.
Bilmiyorum bu kadar ya bu yaştaki öğrencilerin en azından dizinin dünyasında bu kadar ciddiye almasını tuhaf buluyorum ben. Yoksa aşkın kendisini değil. Bence bu karakterler ama bu kadar böyle aşk, aşk için ölüp bitmezlerdi. Bilmiyorum, anlatabildim mi?
Çok lezzetli, tadına doyulmaz olacaklarına eminim ben. Hiç sakınmam, mis gibi de yerim.
Gideyim mi?
Aynen.
<laughs> Başka senden başka olamam senden başkasıyla. Açlıktan ölüyorum şu an. Kız orada tadı çok lezzetli yapıyordu bak şimdi. Bak şimdi.
Müdürümüz Necdet Karakış, pideler kapış kapış. Oo, bitirdiniz, ne yaptınız lan?
Tadı çok lezzetli. <laughs>
Bir elin verdiğini öbürü el bilmezmiş. Öyle söyledi. Biz de okulun babası olarak sizin yaptığınızı söyledik hocam.
Valla senin götün de patlayacak bunlar ama hadi bakalım Necdet ya.
Bu zor zamanlarda bu desteğiniz için çok teşekkürler. İyi ki müdürümüz sizsiniz.
Yönetmenin kızı galiba arkadaşlar.
Çalışmaya devam.
Demiş ki baba ya da anne bana da replik ver dizide.
Başarılar Kerem yürü. Kerem yürü.
Hayır gidip ne yapmasını bekliyorlar ki? Hani ben seviyorum kızınızı deyip şey mi yapacak? Ben Kerem'e kız vermezdim. Ama bu benim kendi kişisel <laughs> görüşüm. Kaç, kaç evden. Atla motosiklete kaç. Sabah mı oldu? Sabah mı oldu? O kadar saatlerde sürüyorlar mı? Bir dakika, gece değil miydi az önce? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hayır. Tabi o zaman kimsenin cep telefonu yok. Şey yapamıyor. Anası arayıp kızım neredesin? <laughs> Hani nerelere kayboldun falan. Zaten bu kızın tek atak şeyi bu arada üzerine atlamak. <laughs>
Bak, bak. Senden bir parça.
Neredeyse ölüyorduk ama bu çok romantik.
Yani sonsuza kadar olabilir aslında.
Şimdi olsa kızı erkeğe oda vermiyorlar bu arada arkadaşlar. Ne? Evlilik cüzdanı istiyorlar.
İşte laik, seküler bir Türkiye 90'lar. Yani çok da değil ama yine nispeten.
Kapını.
Sinan, Kerem kızı götürdü götürdü. Sen hala konu anlat.
Yetişkin olunca bu dertler başında patlar ama ben sana söyleyeyim.
Sen nereden biliyorsun? Böyle bir tamamı tamamlamış ikinci tur atıyormuş gibi konuşuyorsun.
Çok agresifsin Sinan ya. Sıkıntı o galiba. Hani bilmişliğin bir kenara belki konabilir hani. Ama çok agresifsin abi yani böyle yürümez ha, olmaz. Abi ben niye sürekli abi diyorum. Çok sıkıldım. Ve daha 3 bölüm var.
Peki?
Seni öpebilir miyim?
Bak reis önce consent istiyor, soruyor. Seni öpebilir miyim diye. Aferin Sinan.
Sen anneni babanı al gel, onlarla imzalayalım kontratı. He?
Anneme babama ulaşılamıyor. <laughs> Sen o zaman da böyle bir şey yapmazsın. Sanki size yemek ısmarlamak zorunda.
Siz her şeyi bilin Burcu Hocam. Her şey sizden sorulur.
Burcu Hoca'ya daha fazla mobbing uygulamaz mıyız acaba?
Bu meseleyi milli eğitime kadar taşırız. Yapamazsınız böyle bir şey. Çocukların yemeğini kesmek ne demek efendim?
Hanımefendi bakın, onlar küçük bir ikramdı sadece.
İkramlar niye kesiliyor müdür bey? Bu çocuklar sınava hazırlanıyor. Farkında mısınız siz?
Tabii ki farkındayım.
Ya ne alaka, yönetmelikte yemek verilecek mi yazıyor? Milli eğitime taşırız ne ya? <laughs> Aa, başka bir şey mi bulamadınız ya adamı attıracak? Aşk 101 senaristlerini yakalarsam. Oo, ne kadar romantik. İşte first date'te çıtayı bu kadar yukarı çıkarmamak lazım ama. Simple başlamak lazım, sonra yavaş kademe kademe. Çünkü diğer türlü çok şey bekleyecek karşı taraf senden bir dahakine. Tavsiyeler Doruk'tan. Yani tatlısınız. Çünkü Elif'i oynayan kız çok tatlı birine benziyor. Ama yine de zorlama bir ilişki. Ben buna inanır, bunu savunurum. Evet. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten bunu umuyorum yani. Çünkü benim çok hoşuma gitmedi. <laughs> Son 3 bölüm. Ya lanet olsun, daha 3 bölüm var. Bir <laughs> sonraki videoda artık onları izleriz, bitiririz diye düşünüyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ne düşündüğünüzü yoruma yazın tabii ki ve bir sonraki bölümleri de kaçırmamak için abone olup çana tıklayabilirsiniz. İçerik önerilerinizi açayım. Yorumlarda onlara da bakıyor ve cevaplıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Instagram ve Twitter, TikTok hepsi açıklama kısmında. Görüşmek üzere, bay bay.